Yanlış anlama. Ama insanımız bizi anlamadı değil, insanımız anladı. Fakat öyle bir sinsi, öyle bir gizli faaliyetler yürütülüyor ki sanki dünyanın Haydar Hoca'dan haberi yok. Dünya Haydar Hoca'yı tanımıyor. Yetmedi, Türkiye de tanımıyor. Bu hava ile beraber canım güzel, çok doğru konuşuyor, hakikaten dedikleri çok doğru ama kazanamaz ki. Sanki atıyorum hangi gündü seçim? 12 Haziran seçimine sabahı olduğu zaman seçim sandığına giderken AK Parti'sinin oyu 10 milyondu, 12 milyondu. AK Parti'sinin oyu da sıfırdı. Cumhuriyet Halk Partisi'nin de oyu da sıfırdı. Bağımsız Türkiye Partisi'nin de oyu sıfırdı. Sıfırla hep beraber yola çıktık. Ama ne dediler? Haydar Hoca kazanamaz. Yani manen bir ip gerdiler. Vatandaşın bunu atlamasına müsaade etmediler. Arkadaşlar dikkat edin. Kazanamaz diyenler neden sorusuna cevap veremezler. Kazanamaz ki. Niçin? Sen kabul ediyor musun? Evet. Sen evet. Sen evet. O ne demek? Peki seçim sabahı hangi partinin kaç tane oyu var? O halde niye demiyorsun ki elbette kazanacak? Bu benim partimdir, benim adamımdır. Var mısınız? Sevgili arkadaşlar, bir hareket zaten aradan 12 yıl geçmedikten sonra da atış noktasına gelmez. Yani öyle bir anda fırlayıp depara kalkmaz. Ha ben bu işte yola çıktım. Ben bu işi başaracağım. Neden başaracağım? Çünkü Türkiye'min ihtiyacı bu fakire var. Ve çünkü bu fakirin de bu milletin duasına ihtiyacı var. Olay bu. Onun için iki okyanus buluşacak, çatlayıp diğerleri de patlayacak. İş bu kadar basit. Hep benden çalıyorlar. Benden çalıyorlar, kaynakla göstermiyorlar. Şimdi tabii benim adım Kemal olursa ben de öyle yaparım. Nereden vereceksin? Nereden vereceksin? Ya diyor benim adım Kemal'dir diyor. Kemal oldu. Eğer Mustafa Kemal olsaydı bir şey demeyecektim. <laughs> Şimdi o zaman adına bir Mustafa ilave etsin de kurtarsın. Sevgili arkadaşlar, ama Mustafa Kemal olmak da öyle kolay değil.